6 yaşında ilk şarkımı yazdım. Ben defalarca kez en dibe battım ama pes etmedim, yine de savaştım. Bir yoldaş bulmak için etrafa baktım. Müziğimi bulmak için en dibe daldım. Ben gördüğüm herkesi iyi dost sandım. Hatalarımla yalnız başa çıktım. Artık giyinilmeyince yeni formalar, ter kokan o çoraplar, ağzınızdan geçmeyince o lokmalar, yine gelir sonbahar. Çocuksuz bomboş kalınca sokaklar, kurulmayınca sofralar. Yolumuz uzun kolpa rap piyasasında. Sözlerim derin, göreceğim rüyalarında. Sen de susma, taşı rap omuzlarında. Bir gram umut olsun avuçlarında. Ya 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 ya. Sahne açıksa mikrofon şovunu başlat. Hamlemi yaptım, tüm düşmanlarım şahmat.
Rap'i baştan aşağı dize getirecek iki adam. Şarkılarıyla piyasayı birbirine katan, İleride müziğin üstadı diye anılan, rakiplerini sırayla müzikten soğutan.
Merak etmeyin, Yusufi hep zirvede. Bana özenenlerin hepsi sirkte. Sen de pes etme, benim gibi dipte dans et. Dünyayla hayatı hisset. Kendinle barış, bezdiremez seni kimse.
Endişeye mahal yok, sahnede lider. Müziğimi yaparım, arkanda binler. Yolumuz çetin, siz kuşanın miğfer. Sahte yaşam karakterinizi gizler. Çıkın deliğinizden ototune fareleri. Gezmeye devam edin insanların gölgeleri. Bu sanatı salmayacağız size oğlum, siz sözleri çalmaya devam edin kodumun sahteleri.
Piyasa dolu bir yıl bir tüptür. Rhyme'larım level atlatacak bu dünyayı. Kimi rapçilerin her gece rüyası. Benim gibi olmak bir flow üstadı. Flow üstadı. Bir flow üstadı. Bir flow üstadı.